Evet dostlar, tekrar merhabalar. Bugün tip yedi kanat sekizi göreceğiz. Yani her zaman dediğimiz gibi tip yedi özellikleri malum. Biraz buna kanat sekizi katacağız. Kanat sekiz ne kadar katılırsa, ne kadar etkinse ona göre yedi sekizin de rengi değişiyor. Evet, yedi sekizler maceracı lider. yedinin yenilikçi, çok yönlü, sabırsız o seriliği ile sekizin kararı, gücü, azmi ikisini birleştirdiğimiz zaman kanat sekizli bir yedi ortaya çıkmış oluyor. Maceracı lider deriz buna. Yani tam bir lider gibi de değil aslında. Daha renkli, daha hareketli, daha spontan bir yapı. Keyifli bir lider. Yani kaşlar çatık, sinir, öfkeden ziyade daha e, kendisi de eğlenmeyi sevdiği için. Yani idareci, idare ederken de e, kendisi de eğleneceği için zaten eğlenceli bir hale geliyor. Yediler malum e, kısıtlanmak en nefret ettikleri şey. Acı en nefret ettikleri şey. E, dörtler acıyla beslenebilir, ikiler kısmen acıyla beslenebilir. Yedi için acı ciddi sıkıntılı. E, boşluk duygusu hiç tahammülleri yok. Zaten yedi tipinin ortaya çıkmasının sebebi de bu. Acı mı çekiyorum? Bir şey yapayım. Boş kaldım, bir şey yapayım. Bir şey çözümsüz oldu, bir şey yapayım. Bir şey yapmaya karar verdim. Yavaş yavaş süreci ne yapmalıyım, nereden başlamalıyımdan ziyade palas pandıras girerler. Yani kervanı tabiri caizse yolda düzerler. Zaten bu e, yedilerin kısmen neşesi, kısmen e, çabukluğu, A, B, C, D, E, F planlarını arka arkaya yapmaları, her daim bir B, C planları olmaları hasebiyle zaten bu tip oluşmuş oluyor. Yani bunların derdi ne? Durmayacak, acı çekmeyecek, sıkıntı yaşamayacak. Bunlar olursa acıyı ya yeniden çerçevelendirir ya bir fırsat olarak görmeye başlar veyahut da e, onu değiştirmek için apar topar bir şeyler yapar, planlar yapar. Yani hep daha önce de verdiğimiz örnekler gibi. Yani bir çocuk düşünün, en basit örneğiyle yedinin tam göründüğü, hiçbir maskesi olmayan bir çocuk. Bunu gittik bir e, misafirliğe götürdük ve hiç sevmediği bir ortam, akranı yok, arkadaşı yok, yapacak hiçbir şey yok. Plan çalışıyor. Dışarı çıkıp bir bakacak, hani ne var ne yok, bir araştırma, bir keşif.
Çıkmadı bir şey. İşte evde var mı acaba oyuncak veya buna benzer bir şey? Çıkmadı bir şey. Akabinde uyuyacak. Ne kadar? Gidene kadar. Gidinceye kadar uyuyacak. Yani ne oldu? Mevzuyu çözdü. Ben sıkılmıyorum. Ben niye sıkılıyorum? Ben ne yapmam lazım? Bununla alakalı planları söz konusu değil. Yine yediler e, dikkati çabuk dağıldığı için de, yani liderlerden bahsediyorum. Yediye geldiğimiz zaman uzun uzun, ya müdürüm bugün ne oldu biliyor musun? Ne oldu? İşte hani vardı ya falan. Diyor ki yedi, ne oldu? Bugün beni dövdüler. Bugün dükkana cam attılar, taşını kırdılar. Şunu oldular, bunu oldular, camını kırdılar. Bir şey yani bir şey yapacak. Söyle ve ben çözüm bulayım. O süreçte uzun uzun anlatmalar, uzun uzun briefingler, uzun uzun toplantılar, efendim planlamalar, programlamalar, bunlar işte yani sonuçta gelin diyor. Siz yapın toplantıyı, bana sonucu bildirin. Ben sonuç hakkında size olur veya olmaz diyeyim veya son sözü ben söyleyeyim. Ama o süreçte onlara tahammül edemiyorlar. Çünkü dediğim gibi dikkatleri dağınık. Mesela yediler iyi bir e, dinleyicidirler. İyi bir e, ne diyelim rehberdirler. İyi bir anne babadırlar. Ama uzamayacak. Sen söyleyeceksin, o sana rehberlik yapacak. Sen sıkıntını söyleyeceksin, o seni motive edecek. Kısa, çabuk. O bekleme süreci yedilere çok uygun bir şey değil. Bir de yedilerin e, ikna kabiliyetleri çok yüksek. Çünkü yani macera lider dediğimiz tipteki temel felsefe ne? Bir iş olduğu zaman yapalım. Kesin yapalım. Tamam. Öyle bir tamam diyor ki ha, diyoruz ki tamam bu her şeyi biliyor, bu konuya hakim, olayı çözecek. Yok. Olay onun hoşuna gitti. Olayı çözecek o. Hani yapalım, bunu yapalım. Ha kimle yapalım, ne zaman yapalım, çabuk yapalım ve yapalım. Ve başlayalım. Süreç ne, proses ne, prosedür ne? Bunlar da yardımcısı olacak. O sürecin dışında kalacak ama iyi bir konuda liderlik edecek onlara. Ama içinde olup da böyle böyle basamak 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 çıkmayacak. O yukarıda bekleyecek. Ha sekizin de kararlılığıyla çıkan her türlü problemi çözecek. Onlara pratik çözümler bulacak ve yürüyecek, gidecek. Zaten e, yediler bir şeyi istiyorsa veya seviyorsa çok coşkulu e, yanaşırlar o nesneye. yedi sekizler çok coşkulu. Hani yıllardır beklediği şeyi bulmuş gibi bir edası vardır. Her şey için böyledir. Yani yeni bir motor alır, uyuyamaz. Efendim yeni bir e, işe başlar, Orayı fethedecektir, orayı A'dan Z'ye halledecektir falan. İnanılmaz coşku. Duygusal olarak da böyle. Yani arkadaşı da böyle. Yani yedinin normal hali, ortamı beğenmiş, yedi sekizin ortamı beğenmiş hali aslında e, başka birinin tam aradığım bu demesiyle eşdeğer bir şey. Yani mesela yedi sekizler gelir, arkadaşlık yapar, inanılmaz işler yapar. Yarın dersiniz ki buradan devam edeceğiz herhalde. Yok, o haz yoksa orada yok. Zaten haz olmadığı hiçbir işe girmez. Ama haz varsa sekiz kanadın gücüyle de onu sonuçlandırır, sonuca getirir. Ama hızlı bir şekilde. Birler gibi yavaş yavaş değil. Ee, edilgen olmaktan nefret ederler. Ee, sıkılmaya müsait bir yapıları olduğu için sıkılmamak için her şeyi planlamışlardır. A'dan Z'ye her şeyi mutlaka yapmışlardır. Uzun süre acıya maruz kalmak istemezler. Uzun süre acıya maruz kaldıkları zaman sistem çökmesin diye yine plan yaparlar. Ya şöyle düşünün. Ee, bir tatile çıkıyor. Tatile ilgili çok ciddi beklentileri var. Ve gittiği yer rezil kepaze bir yer çıktı. Sekiz kanat çok aktifse orayı istediği hale getirebilir. Ben buraya bunun için para verdim. Ve ben bunun yapılmasını istiyorum. Bir örnek vereyim mesela. Ee, bir yedi sekiz tanıdığım kredi kartının ekstresinin onun da kesilmesi gerekiyor. Arada da e, bir on gün varmış herhalde hesap kesim tarihi ve son ödeme tarihi arasında. Bankaya diyor ki arkadaş ben bu e, hesap kesim tarihini ayın yirmisinden onunu almak istiyorum. Onun da hesap kesilsin, yirmisinde de ben e, ödeme yapacağım. Otomatik olarak ödensin. Karşı taraf diyor ki taksitleriniz var. O var, bu var, estek, köstek. Olamaz diyor. Kendi yapmaya çalışıyor internet bankacılığından. O da bir türlü onay verildi, onay bekliyor diyor ama süreç hallolmuyor. Bankaya diyor ki değiştiriyor musun, değiştirmiyor musun? Ya çok zor. Peki diyor, kredi kartımı kaybettim, iptal edin. Bir sürü kredi kartı var diyor. Ben sizin bankanın kredi kartını kullanmayacağım diyor. Hemen hemen şimdi diyor. Evet diyor, beni bağlayın diyor ilgili birime. Ben kredi kartımı kaybettim ve e, değişeceğim diyor. Tabii karşı taraf haliyle tamam diyorlar. Biz önümüzdeki ay sizin eksik. Bu işte sekiz bu. yedi olsa kaybettim der geçer ama sekiz benim istediğim şey olacak. Ve çabuk olacak. Hemen olacak. Yoksa daha ciddi işler yaparım demek istiyor. Hızlılığı, tez canlılığı, <coughs> bol fikir üretmesine demeyelim de aslında bol fikir var zaten. Hemen oluşuyor. Hani altıların A, B, C, D planları gibi bol fikir var. İnanılmaz çözüm yolları var. İnanılmaz seçenekler var. Ayıp olur, şöyle olur, göze gelir, dişe gelir, ayak takılır. Hiçbir şey umursamaz. Sonuca gitmek için sekiz kanadın kararlılığıyla işte sonuca kesinlikle gider.
Yine e, cesaret, risk alma e, konusunda da cesurdur. Çünkü şöyle, hani bir tip sekiz risk alıp yapamadığı zaman belki sistem çökebilir. yedi vazgeçebilir. Zaten yedinin savunma mekanizması bu. İşler çok kötü gittiği zaman taşınmak, kaçmak, gitmek, terk etmek, orada yeni bir hayat kurmak ve o konuyu kapatmak. Öyle bir şey olmadı. Bak sekizde mesela, hani sekiz yedide bu olmaz mesela. sekiz yedi bunu bir onur gurur meselesi yapar ve döner kendisine. Ee, ciddi konularda tek başına olduğu gibi. Yediler evde böyle hani bu, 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 bu mota tipler değiller aslında. Yediler biraz da toplumda daha bir ön plandalar. Yedide o içsel coşkusu vardır belki ama toplumda olduğu kadar e, net e, ifade etmez. Hatta toplumda biraz da maskeler takar. Hani kendisi de dalga geçer, kendisi de alay edebilir. Hani daha bir özgüvenli bir yapısı vardır. Çok da umursadığı şeyler değildir ama birebir de evet gerçekten ciddidirler. Bir de sekiz kanadın etkisiyle daha ciddi, daha e, spesifik derinliklere ulaşabilirler. Tek şart haz. Yani yedideki mevzu haz arkadaşlar. Unutmayın, yedi varsa orada mutlaka eğlenceli bir şey olacak. Mutlaka sonuca gidecek. Yani süreç de güzel olacak. Yani hani şey aslında hani e, bir şeker vereceğim, bunu yemezsen on dakika sonra bir şeker daha vereceğim derler ya mesela. Hani bunu yedi bekleyebilir. Hani iki şeker istiyorsa bekleyebilir. Ama şu hesabı yapar. Bir şeker bana yetiyor, iki şeker için niye on dakika bekleyeyim deyip cup şekeri anında yutabilir. Zaten yedilerin e, temeldeki problemi ne? İçteki duygularla muhatap olmamak için, içindeki sıkıntıyı yaşamamak için, onu ötelemek için, onun üstünde durmamak için aktif, hep aktivite, aktivite. Bağlama kursuna gideyim, motor kursuna gideyim, paraşütle atlayayım, şunu yapayım. Aslında temel buradaki hareketliliğin sebebi ne? Bu. Mesela sağlıklı, gerçekten sağlıklı bir yedi gördüğümüz zaman, yedi sekiz gördüğümüz zaman hani aktiviteler üç tane sevdiği ve keyif aldığı şeyler. Daldan dala hoppala muhabbeti değil. Ama yediler en kötü, en problem, en sıkıntılı, en yoğun dönemlerinde ciddi bir sınava hazırlanıyor. Başarması gereken bir şey var ve süresi kısıtlı. altı ayda bir şey halledecek. Efendim bir senede üniversite sınavına girecek. İşte TUS'u verecek mesela. Bu dönemde arkadaşlar oturmamak için, yani akla daya kitap okuyayım zaten doktor olunca ben işte kitapta benim işime yarayacak. İşte şunu yapayım, bunu yapayım, işte ehliyet soracaklar, araba süreyim falan gibi böyle çerçevele, yani çerçeveleştirerek bazı şeyleri yeniden çerçeveleyerek başka modlara gidebilirler ki o duyguyla muhatap olmayacak kesinlikle.
Zayıf görünmek e, hoşlarına gitmez. Zayıf görüneceğine görünmemek yediler için daha iyidir. Ciddi olarak e, onların problemidir. Zayıf olmak, çaresiz olmak, köşeye sıkışmak, acıya düçar olmak, sıradan olmak. Çünkü yedi bir topluma girmişse, bir, bir, bir meclise girmişse mutlaka ve mutlaka güldü, güleceğiz, eğleneceğiz. Parça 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 bir sürü konu hakkında fikri vardır ve herkes de birebir kenara çekilip fısır fısır onun alanına ait bir şeyler konuşabilir. Niye? Çünkü mutlaka ya bir belgesel seyretmiştir, ya bir onunla muhatap olmuştur, ya bir ara onunla ilgi duymuştur falan gibi parçalı parçalı bir sürü alandan e, derinlemesine olmasa bile yüzeysel bilgiler vardır ve bu da onların iletişimlerini de e, çok işlerine yarayan şeylerdir. Çok sıkıntılı durumlarda acayip konuşabilirler. Öyle böyle değil. Hatta şey derler mesela, abi ne konuştum bugün ya, susmadım ya. Hani bir başkası da deriz ya, ya ne konuştun bir hemşerim bir susmadın deriz ya. Bu kendine diyor. Ya diyor ne konuştun diyor, bir susmadın, bir nefes al ya. İşte bu kendine diyor yani. Bir susmadım diyor ya. Ya benim kızım yedi bazen şey diyor, baba ben kendimden yoruldum diyor. O kadar konuştum, anlattım ki diyor, böyle hızlı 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 diyor. Ben anlatıyorum diyor, karşıda böyle bir yapı diyor, öyle bakıyorlar diyor. Ha, öyle mi oldu? Hı. Ben diyor deliriyorum, coşmuşum diyor. Karşı taraf enerjisi böyle diyor. Ben de sıkıldım, onlarla görüşmüyorum artık diyor. Bu kadar basit yani. Çözümleri bir sürü. Zaman zaman yanlış anlaşılabiliyor. Yani şöyle mesela yedi bazı şeyleri yapmayı sevmez. Veya bazı şeyleri beceremez. Olması ister de hiç kendinden bir şey yoktur orada mesela. O noktada İşte işi bilen birine arar, arar mesela. Alo canım canım ne haber? Ya işin düştü vallahi işin düştü. Bak direkt söylüyorum, işin düştü sana. He, ya işte bizim orada bir şey var. Elektrik işleri var. Bir gelip yapar mısın? Çok mutlu ol canım canım canımsın canımsın. Kapatır. Bu o iş olması için o duygusunun, o taşkınlığının, o coşkusunun verdiği mutlulukla bunu yapıyor aslında. İş bitti mi? O haz bitti ya. Ha, biraz geri çekiliyor. Şimdi şunu diyebiliyorlar mesela e, ki bazı enneagramcılar bunu kullanıyor. İşte yediler menfaatçidir. Yediler asla menfaatçi değildir. Yani menfaat diye plan yapmakla uğraşmaz zaten bir üç gibi. Yani yedi bunu yapmaz zaten. Yani menfaat olacak, bir adam alacak, bir adamı, bir adama bir iş yaptıracak ve o işi yaptırmak için adamı on defa yemek yiyecek veya bir, bir hanımefendiyle on, yani mümkün değil. İstemediği biriyle on dakika oturtamazsın ki bu ileri dönük plan yapsın. Bu değil. O anki coşkusu. Ya gece birde bilgisayarı bozuldu. Kim, kim yapar? Ali yapar. Ali arar, geleyim alayım kardeşim, ben de senin işini yapayım falan. O işin bitmesi için ki o coşku aslında o. Yani öyle iki yüzlülük, işten pazarlık falan filan gibi anlaşılmasın. Hakikaten yediler böyle bir yapı değil.
<coughs> Tabii handikaplar var. Hata yapar. Kendisi öğrenmek istemez ama böyle grubu arkasından da götürebilir. Yani ben bunun böyle olması istiyorum der. Biliyorum, eminim güzel olacak, keyifli olacak falan ama olmadığı zaman da der, o olmadı ne yapayım der. Hani bir sekiz yedi bunu demez mesela. Bir sekiz yedi yani olmadı ne yapayım demez. Ama yedi sekiz hemen dilin ucundadır. Yaptık olmadı ne yapayım? İşte, işte gelirim dedin gelemedim. Yani biraz bu yedilere has bir şey. Ama sekiz kanat aktifleştikçe yapı biraz daha e, sertleşiyor. Biraz daha öfke patlamalarına e, sebebiyet veriyor sekiz kanat. Biraz daha e, takip edebiliyor. Hani bunu dedin yapmadın, şunu dedin yapmadın, bunu dedin yapmadın. Mesela hani yedi sekiz e, liderlerde keyifli aslında. İkinci adamsa falan e, değil ama birinci adamsa ciddi keyiflidir. Çünkü ikinci adam olduğu zaman birinci adam onu geleceği için çok uzun çalışamaz orada. Ama tek adamsa yani spontan tatiller yapılabilir, toplantılar daha eğlenceli geçebilir. İşte havuz başında toplantı falan. Efendim söyleyeyim, paraşütle atlarken işte e, sunum yapma falan. Hani bunlar yedi sekiz için çok zor şeyler değil. Keyif de alırlar. Ha, kim almaz? Birler almaz. Şimdi bakın bir çatışma çıkar. Yani evet yarın slide yapıyoruz. Yarın sekizde herkes burada. Şimdi bir diyor ki ne slide'ı? Kaç slide olacak? Konu ne? Ne zaman başlayacağız? Ne zaman istiyor? Kim sunacak? Hangi birim için olacak? Kalıcı mı olacak? Şu mu olacak? Bu mu olacak? Nerede yapılacak? Falan. Yedi, böyle birinde yedinin şu hareketi işte birileri diyor ki güm eyvah diyor. Yine diyor yarın Allah'a emanetiz diyor. Yarın yine bizim patron bir şey istedi ama diyor ne olacağı çok net belli değil gibi. Yine daha ileride teferruata geçeceğiz. Bir e, güzel, çok güzel yorumlar geliyor. Hatta birisi çok hoşuma gitmişti dedim de ona. E, hocam diyor keşke T C'mi de verseydiniz. Yani bu kadar güzel anlattınız diyor. Geçen bir beş atmış. beş olduğunu zanneden bir hanımefendi atmış. E, beşlere biraz çalışın. Sizin beşlerden haberiniz yok diyor. Beşleri siz bilmiyorsunuz diyor. Abla muhtemelen beş değil, ondan kaynaklanıyor. E, anlattığımız şeyler kitapta olan şeyler değil birçoğu. Yani emin olun e, en çok beşlerle gidip konuşmuşumdur. Hani beşlerde cimrilik tarafları vardır. Hani cimrilik derken örf olarak algılıyoruz belki de. Yani beş bir şeyi vermeyi sevmez. Kısıtlıdır çünkü. Hani emin olun bunu bile ben Türkiye'de yaşayan beşlerle niye vermiyorsun? Niye vermek istemiyorsun? Veya vermek istemiyor mu? Senin problemin ne diye defaatle sormuşumdur.
Yani birlerle konuşmuşumdur. Çok da eğlenceli olmuştur. İkileri zaten çok fazla etrafımızda biliyoruz. Yani her yapı dörtleri çok iyi e, analiz etmişizdir. Her bulduğumuz arkadaşımızla, eşimizle, dostumuzla zaten konu mutlaka enneagrama geliyor ve uzun uzun emin olun konuşuyoruz. Yani burada söylediğimiz şeyler öyle kitaplar okuyup çalıştığımız, ettiğimiz şeyler falan diye e, düşünmeyin, öyle değil zaten. Yani bunun için ciddi bir zaman harcadık ve ben bunu hayatımda, çocuklarımın hayatında, işte çevremde bunları kullanıyorum zaten. Zaman zaman sorulduğu zaman da cevaplar veriyorum. Hani emin olun öyle uydurduğumuz, kaydırdığımız, işte okuyup da işte karşımıza notlar alıp da anlattığımız şeyler değil bunlar. Çünkü tekrar söylüyorum, bir insandan bahsediyorsunuz. İnsanın e, öfkeli bir insan. Şimdi bu, bu tanımlamaz bir insanın. Hani öfkesi ne? Birin öfkesini biliyoruz, ikininkini biliyoruz, üçünkini, dördünkini, beşinkini. Yani altı, yedi, sekiz hepsi başka bir şeye kızar. Ama aslında hepsi öfkelidir. Her yapı sever. Ama her yapı başka türlü sever. Her yapı hakikaten intikam almak ister. Ama her yapının intikam alma şekli fıtratına göre, mizacına göre başka bir şeydir. Onun için e, yorum yazın lütfen. Hani beğendiğiniz, beğenmediğinizden ziyade merak ettiğiniz şeyler varsa mutlaka uzun uzun e, yazın. Onlara cevap veririm. E, gerekiyorsa anlatmamı istediğiniz şeyler varsa buradan yine yorumlara yazın. Buradan e, onlara göre program yapayım. Zaten e, tekrar birkaç tane farklı video formatına da geçeceğiz. Yani bir mutlulukla alakalı demiştim daha önce de. Mutlulukla alakalı biraz konuşacağız. Biraz bu Türkiye'deki veya bu şu anki yapılardaki hani e, ergen yapılar var. Ergen derken on altı on yedi gibi düşünmeyin. Artık on altı on yedi çocuk oldu. E, psikolojik yaş olarak. İşte otuz altı, otuz sekiz, kırklarda ergenler var. Bunlardan bahsedeceğiz birazcık. Ve dediğimiz gibi insan kalitesi iyi olduğumuz zaman enneagram da güzel durur. Tuttuğumuz takım da güzel durur. İnancımız da güzel durur. Tuttuğumuz siyasi parti de güzel durur üstümüzde. En azından izah edebilir kısımlarını alıp anlatabiliriz. Anlatamadığımız kısmını da konuyu kapatır. Önümüzdeki maçlara veya profesyonel ilişkilere bakarız. Ama şu an her şey o kadar karıştı ki bu anlamda yavaş yavaş bunları da konuşacağız inşallah. Efendim teşekkür ederiz. Her defasında video çekerken aslında büyük keyif alıyorum. Ama yorumlar az geldiği zaman, izlenme sayıları çok olmadığı zaman, bir kedi derinin düşmesi, fareye hoplaması, öbürünün duvara gitmesi, işte ineğin ters dönmesi, adamın kafa üstü çukura dalması, on milyon, yirmi milyon izlenince <sighs> hafiften bir düşmüyor değiliz ama e, devam edeceğiz inşallah. Aklımızın erdiği, dilimizin döndüğü kadar. Efendim saygılar, hürmetler, en güzel günler sizin olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun.